Bülent abi, sen nasıl girdin?
Böyle bakalım. Böyle bakalım.
Geriye çıkalım efendim. Bir saniye.
Pardon, bir müsaade ederseniz ben komple bir almak istiyorum. Evet. Böyle bakalım. Çekiyorum. Bir dakika efendim, tekrar.
Sizi böyle alabilir miyiz? Arkadan bir hava yolları çıksın. Arkadaşı biliyorsunuz değil mi?
Evet. Öncelikle Hollanda Türk basınının siz kıymetli mensuplarının Dünya Gazeteciler Günü'nü içtenlikle tebrik ediyorum, kutluyorum. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İkinci olarak tabii ki Utrecht Turizm Fuarı ülkemizin çok önem verdiği turizm fuarlarından bir tanesi. Bildiğiniz gibi ülkemiz geçen yıl içinde 52 milyondan fazla turist ağırladı. En büyük destinasyonlarından bir tanesi de Hollanda. Hollanda'dan da geçen yıl yine 1 milyonu aşkın Hollandalı dostumuzu ülkemizde ağırladık. Bu rakamlar gün be gün artıyor. Dolayısıyla bu fuar bizim için çok önemli. Bugün de hem Türk Hava Yolları çok güzel bir standla, geniş bir standla burada temsil ediyor. Hem Kültür ve Turizm Bakanlığımız ve tabii ki özel sektörümüz 25'ten fazla firmayla fuarın değişik yerlerinde temsil ediyorlar. Şimdi Türk Hava Yolları'nda yapılan açılıştan sonra Kültür ve Turizm Bakanlığımızın ve diğer bütün firmalarımızın standlarını tek tek ziyaret edeceğiz. Hepsine başarılar diliyoruz. Ben teşekkür ediyorum.
Sektör ve arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Kesinlikle daha çok çünkü